Libya Başbakanı Serrac ülkede ateşkes ilan etti. Libya Başbakanı Faiz Es-Serrac, ülkedeki tüm askeri güçlere derhal ateşkes ve askeri operasyonların durdurulması talimatı verdi. Trablus Libya hükümetinden yapılan yazılı açıklamaya göre, Başbakan Serrac, milli ve siyasi sorumluluğunun, ülke ve bölgenin içinde bulunduğu durumun ve salgın şartlarının gereği olarak, ülkedeki tüm askeri güçlere derhal ateşkes ve askeri operasyonların durdurulması talimatı verdi. Serrac, fiili bir ateşkes için Sirte ve Cufra'nın silahtan arındırılmış bölge olması gerektiğini açıkladı. Libya Başbakanı, nihai amaçlarının, tüm Libya topraklarının egemenliğini sağlamak, yabancı ve paralı askerlerin ülkeden çıkması olduğuna dikkati çekti. Petrol saha ve limanlarında üretimin yeniden başlaması gerektiğini vurgulayan Serrac, petrol gelirlerinin Ulusal Petrol Kurumu'nun N O C Merkez Bankası'ndaki özel hesabına yatırılmasını, Berlin Konferansı'ndan çıkan kararlar doğrultusunda kapsayıcı siyasi düzene ulaşana ve Birleşmiş Milletler B M ve B M Libya Destek Misyonu'nun yardımlarıyla şeffaf ve iyi bir yönetimin sağlanana kadar bu gelirlerde hiçbir tasarrufta bulunulmamasını istedi. Son olarak Serrac, tüm Libyalıların üzerinde anlaşacağı anayasa hükümlerine uygun olarak, Başkanlık Konseyi ve genel seçimlerin gelecek Mart ayında yapılması çağrısında bulundu. Libya ordusu, Başkomutanımız Serrac'ın ateşkes emrine uyacağız. Libya ordusu, Başbakan Faiz Es-Serrac'ın ateşkes ve askeri operasyonların durdurulması talimatına uyacaklarını ve ateşkes kararını memnuniyetle karşıladıklarını duyurdu. Libya ordusuna bağlı Sirte Cufra Ortak Operasyon Dairesi Komutanı Tuğgeneral İbrahim Ahmet Beytülmal, yaptığı yazılı açıklamada, Libya ordusu Başkomutanı sıfatını taşıyan Başbakan Faiz Es-Serrac'ın emrine uyarak, ateşkes çağrısı yapılan açıklamayı memnuniyetle karşılıyoruz, ifadelerini kullandı.